Hakikate Erenlerin Kutlu Sözler serisiyle devam ediyoruz. Hakikate erenlerin nefesleriyle nefeslenen sinelere selam olsun. Kendini değiştirmek isteyen, kendi batıni devrimini Hakk'ın yüce isimleriyle, Esmâü'l Hüsnâ ile Celle Celaluhu değiştirebilen yiğitlere selam olsun. Aşk, sevgi, bilgi, marifet ile yol alan, gönül semasında hakikat avcısı olan kartalların coşkuları, bir de risk içeren iki uçlu, bir orası bir orasını anlatacağım inşallah. İmam Gazali. Aşk, manevi makamların zirvesi ve oradaki derecelerin en yücesidir. Aşktan sonra gelen şevk, üns, rıza ve bunun gibi makamlar onun, yani aşkın sadece bir meyvesi ve uzantısıdır. Aynı şekilde aşktan önce yer alan tövbe, zühd, sabır ve bunlar gibi makamlarda onun için sadece bir hazırlık ve mukaddimeden ibarettir. Hey mübarek, aşka götüren geçitleri, dağları ne güzel saymış. Bu sözler kulağa hoş geliyor ama ey genç kalmak isteyen dostlar, size sesleniyorum. Bazı kavramlar var. O kavramlar olgu düzeyinde. Zihnimize oturmaz ise, yanlış anlamayın ama ne kadar okursanız okuyun, kitabı kapattığınızda gözünüz kararır. Mesela, mesela irade, nefs, ruh, nefsi natıka, marifet, ubudiyet, uluhiyet, rububiyet, bu kavramları bilenler, bunları dert edinenleridir bizim sohbetimiz. Niyazi Mısri, geçelim aşıklar Mevla derdiyle, derde de düşen aşk niçin cihanı.
Ya bu nasıl bir söz? Geçelim aşıklar Mevla derdiyle. Derde düşen aşık nitsin cihanı. Derdi aşk hakla irtibat. Ömer İbnül Faris ki hem şair hem mutasavvıftır. Bu büyük mutasavvıf şöyle ifade eder aynı hususta. Aşık olmazsın beni fani olmadıkça bende. Aşık olmazsın, aşık olamazsın. Fani olmadıkça bende. Fani olmazsın. Beni görmedikçe kendinde. Ancak aşık olmakla erişebilirsin ona. Aşkı seçersen gel, dost olamazsın bak sonra. Esmaül Hüsna Kutlu yolunun tarifinde rastladığımız Ulu Çınarlardan bir içimizi ısıtan söz. Yine tanıdığınız bir sima, Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, Rabbim makamlarını âli eyle. Cihanın hakanı aşktır. Gönül o hakanın ülkesidir. Canlarda dolaşan, canlarda dolaşan işte hep odur. Dillerden düşmeyen söz odur. En yüce ferman odur. Bu ferman teslimdir gönül, teslim. Ne dedik Esmaül Hüsna derslerimizde? Bakınız videolarda. Esma canda, şeytan kandadır demiştik. Yine büyüklerden birisi tırnak içinde ölmeden önce ölünüz yüce fermanı ancak aşk ile elde edilebilir demiştir. Bunlar hakikat avcısı ve hakikate erenlerin gönül semamızdaki manevi kartallarıydı. Risklerle ilgili de birkaç husus söyleyecektim. Toparlayalım. Abdülkadir Geylani. Bütün, bütün bela ve hastalıklar İnsanları ortak koşmak, zararda, faydada, vermede ve men etmede yetkili görmekte yatar. Faydayı ve zararı Allah'ın dışındakilerden bilenler Allah'ın kulu değildirler. Batıni ve manevi bir çerçeve koyuyor. Batıni anlamda. Hadi buyurun. Adem oğlunun başına gelen her türlü bela Rabbinden şikayet etmesi yüzündendir. İlim kılıç, amel, eylem el gibidir. Ya ne güzel söylüyor. İstediğin kadar ilim olsun. Yığıntı bilgi, yığma bilgi, malumat dolu. Bunu kılıca benzetirsek. El ameldir. El yok ki. Ondan sonra nanay. En yararlı akıl kişiye Allah'ın nimetlerini tanıtan, şükür sevinci sağlayan, şükretmesini sağlayan, nimetlerin büyüklüğünü idrak etmeye yardımcı olan akıldır. Soru: Esmâü'l Hüsnâ bilgisi olmadan, Allah'ı tanıma derdiyle yanıp kavrulmadan bunları nasıl anlayacaksınız? Nerede bunun okulu? Allah'a iman, hakiki anlamda her an, her saniye, bir an, bir saniye öncesine göre daha da kuvvetlendirerek kendini gösterir zaten gönülde. Bir gönüle oturduktan sonra ne gam ne tasa. Cenab-ı Hak o içimizi ısıtan kendi tadını sizlerde, bizlerde ve muhtaç sinelerde daim kılsın. Her nefesiniz esenlik olsun.